Petkim gibi mesela petrol ayrıştırma merkezidir.
Şöyle söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim.
Petrol girer oraya, oradan mazot, fuel vesaire ayrı, ayrıştırılır çıkar. Bunu dahi sattık biz. Tank palet fabrikasını dahi sattık biz.
Şimdi şimdi şöyle satmadık, para almadık. Sattığın zaman para alman lazım. Tank paleti.
Uçak aldık ya karşılığında efendim.
Ya ha, tabii canım, lüks aldık.
Uçak aldık Sayın e, Hazreti Reis Cumhurumuza.
<laughs> Yani <laughs> sattığın zaman bir para alman lazım. Şimdi gelelim Kanal İstanbul'a.
Geri alacak mısınız bunları?
Ne diyorum? Mustafa Kemal Atatürk savaştan çıktığında Osmanlı'nın borcunu ödedi, hatırlarsınız. Az önce ne dedim? Bu ülkede kadınlarımız binlerce Mustafa Kemal Atatürk doğurmuştur. İşte onlardan bir tanesi yola çıktı, rahat ol.
Kesinlikle. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ne demişti İngiliz gemileriyle?
Hiç unutma, geldikleri gibi giderler.
Geldikleri gibi giderler. Ama biz de buyurun gelin alın dediler ve peşkeş çektiler arazilerimizi, tarım arazilerimizi, her şeyimizi.
Kesinlikle. Bakın şu an, şu an, şu an şunu unutma. Biz şu an bakın ne iktidardayız ne de şu an bir muhalefetin içindeyiz. Şu an hiçbir şekilde İstanbul, Kanal İstanbul yapılamaz. Bu konuda rahat olun.
Gayri resmi sığınmacılar, Suriyeli, Afganı, Özbeği, Türkmeni, şu an Türkiye'de o kadar çok insan var ki en az yedi sekiz milyon insan yaşıyor kaçak yolla. Bunları Türkiye'den gönderildiği takdirde, bunların gönderildiği takdirde ben şunu biliyorum, hem ev kiraları düşecek, hem insanlar daha farklı insanlar iş bulabilecekler, iş e, olayı açılacak ve insanlar ne yapıyor şirketler, Türkiye'deki firmalar e, kaçak çalıştırıyorlar. Niye? iki bin liraya, bin beş yüz liraya çalışan insanlar var. Bunları geri gönderecek misiniz Türkiye'den?
Şimdi şöyle söyleyeyim.